Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Ee, Burhan abiyle yan çarlara görev yapıyorduk. Destandayız. Yalnız şöyle bir durumla karşılaştım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çar var abi. Biraz önce Skolar'dalardı. Şimdi buraya gelmişler. Görev yapıyorlar, onu anladık ama sanki hepsi A F K gibi. Ve hepsi de otomatik davranıyor. <laughs> Gördüğüm kadarıyla. Bilemedim abi. Çok esrarengiz bir partiyle karşılaştık. Çekme gereği duydum. Ee, bir ara trenciler vardı. Hani bir <laughs> onlara benzetmedim değil ama. Şimdi kimsenin de günahını almayalım. Bak hepsi gitti abi. Biri birden değil. Gördünüz mü arkadaşlar olayı? Alayı birden direkt town attı. Yani ben kimsenin günahına gitmeyeyim. Videoyu da buraya atayım. Siz yorum yapın. Olur da birileri de görürse, eğer bir şeyler varsa incelerler. Ama tabii ne kadar faydası olur olmaz ee, bilmiyorum. Bunu da böyle bir eklemek istedim. Şimdi Burhan abi çatladı. Gidelim biz şu... Aha buraya gelmişler şimdi de. <laughs> Evet arkadaşlar bakın şimdi e, aynı çarlar herhalde. Aynı çarlar arkadaşlar. Egasus'u bilmem ne oradaydı. Şimdi onlar buraya nasıl geldi saniyesinde? Buyurun. Ee, bu işte bir iş var bence. Bu işte bir iş var arkadaşlar. Siz karar verin. Ee, bence bilmiyorum. Durum ne? Abi bir dakika videodayım diyeyim de. Burhan abiye bir sorayım bakayım. Burada varlar mıymış o geldiğinde? Anında. Anında gidiyor. Bak tek tek gitti. Görevi biten gitti. Arkadaşlar ilginç bir durum. Şimdi nereye gittiklerini gene takip etsek herhalde bu işte ezik görevlerin devamında gidiyorlar ama e, bilmiyoruz durum nedir ne değildir. Videoyu atacağım, kararı siz verin abi. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.